Bismillahirrahmanirrahim. Kalpler kendilerine iyilik edenleri sevmeye meyilli olarak yaratılmışlardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım beni sana şükreden, seni zikreden, senden çekinen, sana karşı itaatkar olan, sende huzur bulan biri eyle Rabbim. Tövbemi kabul et ve kusurlarımı yok et. Duamı kabul et. Delilimi sağlam kıl. Kalbime hidayet ver. Dilimi doğrult. Kalbimdeki bütün kötü huyları çıkar. Yalan söyleyip yüceltmektense doğruyu söyleyip alçalmayı tercih ederim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala kulunun bir şey yedikten sonra hamd etmesinden, bir şey içtikten sonra hamd etmesinden hoşnut olur. Vitir namazında Ala, Kafirun ve İhlas surelerini okumak, selam verince üç defa Subhanallahil Melikül Kuddüs demek sünnettir. Ahir zamanda unutulan sünnetimi ortaya çıkarana, uygulayana yüz şehit sevabı vardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rızkınız yerin hayatına bağlıdır. Yerin dirilmesi ise bahara bakar. Bahar ise şems ve kamere tesir eden, gece ve gündüzü çeviren zatın elindedir. Öyleyse bir elmayı bir adama hakiki rızık olarak vermek, bütün yeryüzünü bütün meyvelerle dolduran o zat verebilir. Ve o ona hakiki rezzak olur. Allahümme Rabbi la şerike leh. Benim Rabbim, sahibim Allah'tır. Onun şeriki yoktur. İnsanların iyi niyetlerini öldürmeyin. Sonra kendiniz gibilerine kalırsınız. Ne güzel demiş. Zamanı geri alma şansım olsaydı eğer, merhabedan ileri olmazdı bazı insanlara. Bir insanda vicdan varsa ne kadar kötülük görürse görsün, ufak bir gülücükte tekrar eskisi gibi davranır. Sonra tekrar kırılır. Akıllanmaz çünkü. Psikiyatristlere göre bir insanın en çok acı çektiği an, içten içe üzüldüğü ama bunu kimsenin fark etmediği andır. Peygamber Efendimiz hasta olduğunda okuduğu dua. Bismillahi erkike min kulli şeyin yuzike min şerri kulli nefsin ev aynin hasidin Allahu yeşfike Bismillahi arkike. Bu duayı okuyanın dilediğini o gün veya üç gün içinde verir Allahu Teala. Allahümme inni eselüke bi enneke entallahu la ilahe illa entel vahidul ahadul fardus samedul lezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Şeriat dünyada insana en fazla hak tanıyan sistemdir. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Biz sana, biz yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Doğruyu gördüğü halde düşüncelerini değiştirmeyenler cahillikleriyle mutluymuş gibi yaşarlar. Sözün yetmiyorsa bırak Allah konuşsun. Gücün yetmiyorsa bırak Allah'ından bulsun. Allah sevdiği kullarına ahirette azap etmemek için, günahlarına kefaret olsun diye bu dünyada sıkıntı verir.
Cesaret etmek anlık olarak dengeyi kaybetmektir. Cesaret etmemek kendini kaybetmektir. Nice kolaylıklar güçlükten sonra gelir. De mahzun gönüle ferahlık verir. Nice işler seni sabah üzer de akşam sevindirir. Çok bunaldığın gün Rabbine itimat et. Layık olduğunuz için değil, ilahi sen affetmeyi sevdiğimiz için bize affeyle. Bir toplum gerçeklerden ne kadar uzaklaşırsa, gerçeği söyleyenlerden o kadar nefret eder. Ben hikmetin yüce dağıyım diyor İmam Ali. Müslüman müttaki ve mütedeyyin olmayanlara yapılacak istişarelere itimat edilmez. İnsanlar istemediği sürece tavsiye vermeye çalışma. Sadece dinle. Allah'ım bizleri ahiret hazırlığını iyi yapan ve huzuruna tertemiz gelen kullarından eyle. Hususi vazifemiz de Kur'an'ın imani hakikatlerini tahkiki bir surette ehli imana bildirip onları ve kendimizi idam-ı ebediden ve daimi hamsi, hapsi münferitten kurtarmaktır. Ey Rabbimiz, senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe eden ve senin yoluna uyanları bağışla ve onları cehennem azabından koru. İmtihan mükafatın kokusudur. Her acı bir ders verir. Her ders ise insanı değiştirir. Her namaz vakti melekler, ey insanlar, günahlarınız sebebiyle hasıl olan ateşi namaz kılarak söndürün derler. Öyle yaşayın ki kimse sizi Allah'a şikayet etmesin. Herkes sizi Allah'a emanet etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şirkten kurtulabilmeniz için o iman nurunun kalbinize inmesi lazım. Bunun için de bir çaba gayret sarf etmeniz lazım. Bunun için emek sarf etmeden, çaba sarf etmeden, gayret sarf etmeden, fedakarlık yapmadan Allah bu iman nurunu kalbe indirmez. Bize yedirip içiren ve bizi Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. Ve sabah namazını beklersen vallahi o da seni mahşerde bekler. Ya müfettihül evvab iftah lana hayral bab. Ey kapıları açan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Var gücümle hayal kuruyordum. Hayale öyle dalıyordum ki konuşmaya bile zaman kalmıyordu. Bunda benim insan sevmez olduğum anlamını çıkardılar. Merhamet masum olduğu için her kalbe misafir olmaz. Oruçlarımız birer kuş olup Reyyan kapılarında bizleri beklesinler inşallah. Hakkı terk eden her aziz zelil olur. Hakka sarılan her zelil ise aziz olur. İlim, ilme kuvvet verir. Enbiya yüz dörtte biz o gün göğü kitap sayfalarını dürüp büker gibi dürüp bükeceğiz. Önce nasıl yaratmaya başladıysak tekrar yaratacağız. Resulullah şu üç laneti gerektirecek yere büyük abdestini yapmaktan sakının. Su olmaya gelinen yere, yol ortalarına ve gölgeliklere. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eğer sen Rabbinin terbiyesiyle terbiye olursan, Rabbinin dilediğini dilersin. Rabbin seni için neyi dilerse sen de onu dilersin. Ama Rabbinin terbiyesiyle terbiye olmazsan, Rabbinin dilediğini değil, nefsinin ve şeytanın dilediğini dilersin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuvafi yuvafi ni'ami ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le şehadeten mübarra'aten mineşşekki ve tuhami ve eşhedü enne seyyidena Muhammedin nebiyyine abduhu ve resulü seyyidil arabi vel acami sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ezvacihi ve zürriyetihil eftalil ümim. Sahurda içeceğiniz suya kırk bir defa Ya Şekur Celle Celaluhu okuyup içerseniz halsizlik olmaz. Hurmayı da yerseniz Allah'ın izniyle baş ağrısı olmaz. Bir kadın efendim derse bu duymadığından değil, söylediğin şeyi değiştirmen için verdiği ek süredir. Köprüden önceki son çıkış. Parası giden tek şeyi, sağlığı giden çok şeyi, imanı giden her şeyi kaybeder. Sünnet-i seniyye ittibayı terk eden, hakiki ehli beytin olmadığı gibi Âl-i Beyt'e de hakiki dost olamaz. O diriyi ölüden çıkarır. Ölüyü de diriden çıkarır. Ölümünden sonra yeryüzünü diriltir. Siz de mezarlarınızdan işte böyle çıkarılacaksınız. Rum suresi on dokuz. Ümidini kaybetme. Yarını bilen var mı? Yaradan'dan başka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel kayyum la tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kürsiyyü's semavati vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Kur'an'da Ali'yi anlatmayan ayet yoktur. İmanın Ali sevgisinden başka temeli yoktur. Dedim ki gideyim Ali'nin gölgesinde oturayım. Dediler ki Ali bir nurdur, gölgesi yoktur. Çay kaşığı gibi ortalığı karıştıran insanların unuttukları bir şey var. Ortam durulduğu zaman bir kenara konulur, konulurlar. Bir insan başkasının bir karış yerini haksız bir şekilde alırsa o yerin yedi katı o kimsenin boynuna geçirilir. Üç dua vardır ki bunlar şüphesiz kabul edilir. Mazlumun duası, yolcunun duası ve babanın evladına duası. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ya Zülcelali ve